Koç, liderlik vasfına sahip olduğuna inanılan Koç burcu, iş dünyası, yöneticilik, spor veya polislik gibi alanlara yönelebilir. Boğa, pratik ve sabırlı Boğa burcu, finans, mühendislik veya bahçıvanlık gibi işlerde başarılı olabilir. İkizler, iletişim yetenekleri yüksek olduğuna inanılan İkizler burcu, gazetecilik, pazarlama veya öğretmenlik gibi mesleklerde çalışabilir. Yengeç, duygusal ve şefkatli Yengeç burcu, sağlık, sosyal hizmetler veya aşçılık gibi alanlara yönelebilir. Aslan, yaratıcı ve lider Aslan burcu, sanat, tiyatro, yöneticilik gibi alanlarda başarılı olabilir. Başak, detaylara dikkat eden Başak burcu, araştırmacı, editör veya sağlık profesyoneli olabilir. Terazi, diplomatik ve adil Terazi burcu, hukuk, insan kaynakları veya danışmanlık gibi alanlarda çalışabilir. Akrep, yoğun ve odaklı Akrep burcu, araştırmacı, dedektif veya bilim insanı olabilir. Yay, maceracı ve felsefi Yay burcu, seyahat acentesi, yazar veya akademisyen olabilir. Oğlak, disiplinli ve hırslı Oğlak burcu, yöneticilik, mimarlık veya mühendislik gibi alanlarda başarılı olabilir. Kova, yenilikçi ve bağımsız Kova burcu, bilim, teknoloji veya aktivistlik gibi alanlarda çalışabilir. Balık, duygusal ve yaratıcı Balık burcu, sanatçı, müzisyen, psikolog veya ruhsal danışman olabilir.